Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Ve Fenerbahçe forvet sol beke ortada Gustavo. Novak ekranlarda. Valencia sert şutlarıyla etkili olabiliyor. Sık sık. Şık bir hareket, vuruş, gol! Mesut kendine Mesut. Ben buradayım diyor. Samatta böyle aldı, Valencia'ya verdi. Mesut şık bir dönüş, şık bir vuruş ve Mesut Özil. Diyecek bir şey yok. Var. Perotti alamadı. Bir kere de yanılıyor adam. Şimdi Luis Gustavo şık döndü. Şık bir pas. Valencia Samatta'yı gördü. Samatta kaleciyle karşı karşıya.
Uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi haline, derinlerdesin.
Novak sıyrılabilecek mi? Sıyrılamadı. Novak top kaptırdı. Şimdi Bendetto. Bendetto ama Tisserand ben buradayım diyor. Valencia. Şimdi Samatta. Uzaklardan Samatta defans.
Valencia Pelkas'ı düşündü. Mesut. Gustavo'ya şık bir pas. Samat.
From desire, mind and senses purify it, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire. Na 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 na.
Gustavo derinlemesine bir pas. Hakeme baktım, bayrağını kaldırmadı. Özil'e uzaktan bir pas ama başarısız. Şimdi Pelkas'la birebir mücadele. Valencia uzaktan etkili şutları var Valencia'nın. Valencia defansa çarpıyor. Şimdi Mesut kullandı ortasını Novak. Novak Gustavo'ya bıraktı. Pelkas. Pelkas şık kurtuldu ama faul. Topun başında Mesut. Mesut uzaklardan vuruyor. Dışarıda. Bir kere de yanıl bir adam. İkinci yarı başlıyor Gustavo'dan. Gustavo'dan kötü bir kaptırma. Pelkas araya girdi ve top aldı. Ama faul. Şimdi tehlikeli bir atak. Payet. Bir kere de yanıl bir adam. Samat da aldı. Samat da karşı karşıya. Samat da amına koduğumun malı. Ve Fenerbahçe.
Valencia beyin yok amına. Bir kere de yanılıyor adam.
Desire, mind and senses purify it, freed from desire.
Ve Fenerbahçe Fatih'in deplasmanında
Mind and senses purify it, freed from desire.
kadromu çok seviyorum.
Mind and senses purify it, freed from desire. Na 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 na.